Videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmadıysanız tüm bildirimleri açıp videomuza da beğeni atmayı unutmayın.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar çok efsanevi bir haritayla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi geldiğine göre arkadaşlar şu anda ekrana atmış olduğunuz yorumların resimleri geliyor. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Hala da kanalımıza abone değilseniz şu an abone olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Beni izleyenlerin yüzde yirmisi bana hala abone değilmiş. Abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerimiz çok düştü. Her izleyen bir like atarsa çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi bu dünyada hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada küçük küçük adacıklar var. Şurada da bir tane görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada da var. Bakalım nasıl bir dünya. Hemen buradan elitramız var. Lav kovası, su kovası. Buradaki tohumları alacağım. Tarla falan yaparız. Elitraların ikisini alayım ya. Ya da hepsini alayım. Kimse gelmeyecek zaten, boşver. Şimdi bir tanesini giyelim. Allah, uçuyoruz vallahi. Oley. <laughs> Güzel vallahi var ya, nasıl uçuyoruz. Hemen suyun içine doğru girelim. Hasar yemeyelim arkadaşlar. Burada bir şey var. Bir dakika. Hemen bir şey bulduk arkadaşlar. Keşke sandığı alsaydım. Aha. Aha, orada bir tane sandık varmış ya. Neyse, bir sonraki bölüm gideriz arkadaşlar. Buradaki sandıkta ne varmış? Çimenler var, çitler var ve inek yumurtaları vesaire var. Hmm, o zaman ilk önce, aa, burada da sandık var. Abi her taraf sandık dolu. Acayip derecede fazla sandık var. Neyse, birinci ağacı kesmeye başlayalım. Buradaki ağacı keselim arkadaşlar. Hemen bundan bir tane crafting table, bir tane kazma ve bir tane de başka bir şey yapalım. Dur şimdi bir dakika. İlk önce crafting table'ı yapalım şuraya. Şu sağ taraftaki ağacı da keseceğim. Şunu. Bunun üstünde bir şey var mı? Yok. Buna sandık falan koymamışlar. Obsidyenli yerler var. Ne bileyim arkadaşlar. dört tane biyomun yeri var arkadaşlar. Size tek tek göstereceğim dünyayı. Şimdi burası arkadaşlar end tarafı. Evet, doğru. Diğer taraf neresiydi? Bir dakika bakalım bir. Diğer taraf ise çöl tarafı. Bu taraf buz. Alt taraf nedir? Yok bir dakika, alt taraf nedir değil. Bu taraf nedir? Bu taraf nedir? Alt tarafı bilmiyorum ya. Alt taraf başka biyom galiba. Bilmiyorum. Hiç görmedim çünkü. Şuradaki tahtayı da alayım ben bir. Hepsini alacağım. Düşen saddle'lar, yani ağaç fidanlarını da ekeceğim. İnşallah düşer. Düşmezse <laughs> sıkıntı. Tamam, şimdi arkadaşlar bir tane kazma yapacağım sadece. Ama öncelikle bize çubuk lazım. Bir tane çubuk yapalım. Bir tane kazma yapacağım. Sonrasını yapmayacağım çünkü taş toplayacağız arkadaşlar. Allah! Abi bu ne? Bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Şu lavı hemen şunun üstüne bırakalım. Sen burada yan bakayım bir.
Heh, yanmaya başladı. Tamam, okey. Şimdi bundan kurtulduk. Hemen burada arkadaşlar birazcık taş toplayacağız. Aha, şuna bak. Yanıyor. Alevli ok atmış. Vay. Hem bu inek de buradan çıksın artık. Baksana orada durup durup duruyor. Gel gel buraya gel hadi. Gel hadi gel. Yol yaptım sana, gel. Tamam, buradaki taşları alayım. Aşağıdan zombi sesleri geliyor. Umarım bana saldırmazlar. Ee, bu bölüm şey yapacağız. İlk önce bir madene girişelim. Madendeki enteresan şeyleri toplayalım. Bunları atacağım buraya. Hepsini atalım. Atabildiklerimizi attık. Tamam. Şimdi arkadaşlar madenden ben şuradaki demirleri alacağım. Buradaki demirleri alalım ve iskelet sesleri falan geliyor. İnşallah bana saldırmaya gelmiyorlardır. Buradaki lavı kapatmak istiyorum. Zaten bende bir tane lav var. Şöyle hemen buradaki kırık taşı alalım. Şuradaki lavı kapatalım arkadaşlar. Evet, aşağıda galiba bir şeyler yanıyor. Ama ne yanıyor bilmiyorum. Şöyle hemen buradan birkaç tane daha taş toplayalım. Kömür varmış, kömürü alalım. Okey, şimdi burayı da şöyle kapatırsam. Bir dakika. Aşağıda bir şeyler var. Oo, aşağısı çok büyük. Neymiş? Burada çam göbeği boya falan var. Ah, dur. İnşallah spawn olmazlar. Ölmek istemiyorum. Burası bayağı bir aşağı gidiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi zombi pigler de var. <laughs> Bunları var ya bir vursam var ya öldürürler beni. Ah! Gelme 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 gelme. Hadi. Şuradaki sandığı alıp gideceğim. Sandığı alamıyorum. Şimdi alabiliyorum. Evet, bunlardan boya falan çıkıyor arkadaşlar. Burası daha aşağı gidiyor mu? Wow. Aş aşağısı çok çok kalabalık, çok kalabalık. Evet, burada kürekli birisi var. Allah, niye yandım? Niye yandım? Hayır. Hayır hayır hayır, İtemlerim yandı. Hayır. Arkadaşlar itemlerimiz yanmadı. Buradakini kıracaktım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada yine böyle kırmızı boya ve kırmızı beton tozu var. Şimdi şuradan hemen elitramız zaten var. Çıkartmamıştık iyi ki. Şuradan aşağıya doğru inelim. Bizim bir tane yatak yapmamız lazım. Ama öncelikle şuradan bir çıkabilirsem. Çıkamıyorum ya. Vallahi çok zor arkadaşlar. Küçücük dünyada bir sürü canavarlar spawn oluyor. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi enchantlı okları olan, yayları olan bir iskeletimiz var. Evet, birbirleriyle kapışıyorlar ve birisi öldü. Evet. Enchantlı olan kazandı. Şimdi arkadaşlar bir tane daha cobblestone alalım. Buradan fırın yapacağız. Hop. Fırını yaptık. Şuraya ben şimdilik bunları bırakacağım. Tamam, güzel arkadaşlar. Şimdi burada yaşamak birazcık zor. Zor ama kolaylaştıracağız şimdi. Bir dakika. İlk önce biz bir hemen yatak yapalım. Ama yatak yapmak için yüne ihtiyacımız var. Koyunlara da bir yer yapmak lazım ya. Aslında kürek de yapayım bir dakika. Kürek de yapalım bir tane. Bir tane kürek yapamıyoruz. Odun kalmadı. Aa, odun var mı?
Neredeki sandığa bırakmıştım? Ha, buradaymış, tamam, okey. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle birkaç tane çubuk yaptım. Bir tane kürek yapacağım. Zaten bir tane kırık taşımız varmış. Tamam, şimdi arkadaşlar bu ineklerin dışarı çıkmasını engellemek lazım. Şöyle bir şey yapacağım. Hemen şuraya küçük bir alan yapacağım ama çok fazla büyük olmayacak. Zaten buraya düşen daha da çıkamayacak. Şimdi öncelikle burayı hemen hızlı bir şekilde kırmamız lazım. Aşağıdaki taşları da kırdığımda hemen hemen hepsi olmuş olacak. Bir dakika, şurayı da kırdığımda altı boş mu? Yok, değil, tamam, okey. Buraya düşenler daha çıkamayacak arkadaşlar. Hem en azından koyunlar böyle aşağı düşmez, inekler vesaire. Hem de arkadaşlar daha da güvenli olur. Bakın mesela aşağı düşmeye başladılar. Bunlar gelip gidiyorlar. Biz bunları iteceğiz zaten. Hop hop hop. Şunu da kırabiliyor muyum? Yok, kıramıyorum. O zaman şöyle yapacağız. Bu burada. Bu buradan çıkamaz zaten. Şimdi sen git bakayım şu tarafa. Evet. Burada koyun var mı? Yok. Aa, aşağıda ne var? Aa, aşağıda şeyler var. İskeletler var. Aa, orada sandık gördüm. Neyse ya, almayacağım şimdi. Dur bir dakika. Şimdi burada yaşamak birazcık zor dediğim gibi. Ama biz yaşayacağız. Biz yaşayacağız. Şimdi öncelikle buradan hemen bir tane arkadaşlar makas yapacağız. Makasımızı yaptık. Şuradaki koyunumuz neredeydi? Gel bakalım. İki tane mi çıktı? Üç tane çıksın ne olur. Tüh be, iki tane çıkmış. Neyse, bir tane yatak yapacağız da. Koyun yumurtası vardı değil mi? Koyun yumurtası, tavuk, tavuk, tavşan. Burada koyun yumurtası vardı galiba. Koyun, tamam. Bir tane daha spawn edebiliriz. Şuraya bir tane bırakalım. Hop. Şimdi yatağımızı yapabiliriz arkadaşlar. O zaman uyuma vakti. Evet. Ama odun yok. <laughs> Şimdi bir dakika. Şuradan alalım birkaç tane odun. Hop. Tahtalar aşağı. Ee, yünler yukarı. Olmadı. Olmadı galiba, bunlarla olmuyor. üç tane çıktı Allah'tan ki. Beyaz yatağımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar buraya hemen yatalım. Oh be. Vallahi var ya, ne uyuduk ya. Evet arkadaşlar. Birisi bana hala ok atmaya devam ediyor. Anlamadım ya. Enteresan. Şimdi şuradan hemen ben. Allah. Öl ya, öl. Geldi bana saldırdı. Şu şeye vurmak istemiyorum. Zombi piglere vurmak istemiyorum yoksa yaşayamazlar da. Şöyle hemen buradan çıkalım artık, çıkalım artık. Şuradaki demiri alacağım. Yarım saattir alamıyorum. Bak. Tamam, siz orada kapışın, ben şunu alayım. Okey, teşekkür ederim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi demir avlıyoruz. Demir bulmaya çalışıyoruz. Buralarda bir şey bulamadık. Şurada bir kuyu var. Aslında oraya gitsem mi ya? Gideceğim, dur. Hop. Ne var bu kuyunun içinde? Vallahi sandık var. Ya hep boya falan veriyor. Şu neymiş?
Evet. At var. Köylü var. Köylüyü alırız. Şuradaki akasya odunlarını niye ben bir anda alamadım ki? Şöyle şunların hepsini alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Hop aşağı atlayacağız. Lavın içinden yüze yüze. Sonrasında burada spawn olacağız. İşte bu kadar basit. Şimdi bize sandık lazım. Bunların ne işi var burada ya? Ya yeter, çıkmayın artık. Ne olur çıkmayın. Gel buraya. Tamam. Onu da yaktık, güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle inşallah benim koyunlarımı falan yemez. Yerse büyük sıkıntı. Yani çok büyük sıkıntı. Bunları hemen şöyle yukarı doğru atacağım. Chest düzeni yaparız ama şimdilik yapmayacağım arkadaşlar. Etrafı birazcık daha keşfetmek istiyorum. Şunu şuraya bırakalım. Bize şey lazımdı. Demir lazımdı. Umarım yemezsiniz onları. Şurada bir yer vardı. Buraya inecektik. Dur bakalım burası neresiymiş? Merhaba. Hayır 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 hayır. Burada kaldım. Burada kaldım, öldüm. Evet. Orası çok tehlikeliymiş ya. Bak hala bunlar geliyor ya. Ben lava atmaktan sıkıldım. Ha burada demir varmış. Tamam, demiri alalım bir. Bak ya. Ben kime vurdum? Ben onlara vurmadım ama. Allah! Ya yine mi zombi piglere vurdum ya? Saldırdı mı? Ha saldırmadı, okey. Ya öldüm diye saldırmadılar ama. Umarım bir daha vurmam. Şöyle hemen arkadaşlar. Şu bana ateş edecek. Hop kaçırdı. Aşağı iniyorum şimdi. Sen gel bakayım şöyle. Burada kutup ayısı ve burada bir tane daha arkadaşımız var. Sen de aşağı düş. Okey. Ee, buzlar var. Kar var. Bu ne? Avare neydi ya? Bilmiyorum. Neyse buradaki yumurtaların hepsini aldım. Ee, başka bir şey kaldı mı? Sanırsam şurada bir tane daha var. Dur. Sen bir öl bakayım. Tamam öldü. Güzel. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Şunları kullanabilirim ya. Şurada bir şey vardı bak. Bu aşağı düşüyordu değil mi? O zaman toprak kullanalım. Dur. Şu toprağı şuraya bırak. Hop. Okey. Şurada bir tane daha sandık gördüm. Hemen yukarı doğru gideceğim. Şuradan açarsam daha güzel olur. Sanırsam bu suya dönüştü. Evet, böyle yapmak birazcık sıkıntı olabilir. Ee, böyle yapmak daha da sıkıntı oldu ama Allah'tan ki küreğimiz var. Evet, kürek. Tamam güzel. Bunları da alalım. Bunlardan hep boya çıkıyor zaten. Şu sandığı da almak istiyorum.
Bence ölmem. Ben sandığı kırana kadar ölmem arkadaşlar. Hadi bakalım. Ölmem ölmem. Kırmak üzereyim hadi. Hadi. Evet. <laughs> Neyse. Tamam, sandık için öldük ama bayağı bir item falan topladık. Baksana bu yumurtalarla çok güzel şeyler yapabiliriz. Şimdi bunlar tekrardan yukarı çıksın. Bizim sandığımız yok ya. Sandık bulmak lazım. Bunlardan hiçbir şey düşmedi mi? Evet. Ee, ağaç sıkıntımız var. İnşallah bunlardan fidan falan düşer. Ki düşmeyecek galiba. Evet, düşmedi. Evet, etraftan ağaç toplamak lazım. Buradakileri alamıyor muyuz? Aa, şurada da güzel şeyler var vallahi. Neyse arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Abi şuraya bakar mısınız? Bunların ne işi var burada ya? Ben bunların işini yapmamıştım. Baksanıza. Kendileriyle savaşıyorlar da. Bana da vuruyorlar arada sırada. Şimdi ben taş kılıç yapabilir miyim? Bir tane taş kılıç yapacağım. Dur. Bir tane taş kılıç yapacağım. Hop hop. Bir dakika, taş kılıç yapacaktık. Şöyle şöyle. Tamam. Benim anlamadım yani. Bunlar niye bu kadar çok spawn oluyor? Spawner falan mı var ya? Baksanıza hala bana hedef alıyorlar ve vurmaya da başladılar ha. Vallahi çok vuruyorlar. Şimdi bir dakika, kömür neredeydi? Kömür yok. O zaman şuradan az bir şey alalım. Dur. Kömürden bir tane alalım. Meşale bırakacağım. Meşale bırakacağım o spawnerların olduğu yerlere. Tamam, güzel. Şimdi gel bakalım. Artık benim de bir kılıcım var. Şimdi sizle görüşeceğiz. Şöyle size yavaş yavaş vuralım. Ama bunlar çok hızlı ateş ediyor. Allah. Allah. Vallahi çok güçlüler ya. Tamam, şuraya hemen bir dakika. Bir tane şuraya aydınlat. Bir tane şuraya aydınlat. Bir tane şuraya aydınlat. Tamam şimdi. Hop. Allah. Vallahi oraya gidemedik ya. Çok zor. Tamam, şimdi spawn olmamaları lazım. Evet, spawn olmamışlar. Spawn olmuş. Yok, bu eskisiydi, tamam. Bir dakika. Şunu bırak. Şunları ben bir öldüreyim. Okey. Hop, atla buraya. Ne yapıyorsunuz burada ha? He? He? Ne yapıyorsunuz? Tamam, şuradan arkadaşlar sonunda buradaki sandığa ulaştık. Evet, yine buradan boya vermeye devam etti. Bu boyalarla ne yapacağız bilmiyorum. Bu spawnerlarla bir şey yaparız. Allah Allah Allah, yandık. Yandık. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hemen şöyle yukarı doğru. Bunlar niye yanmıyor bilmiyorum. Var mı burada başka bir şey? Bunları da alalım. Bu sandığı alabilir miyim? Bu sandığı alalım hemen. Hop, sandık sorunumuz da şimdilik çözüldü. Evet arkadaşlar, bu bölümde birazcık sandık topladık da bir sonraki bölüm ev yapacağım. Şöyle şuraya bırakacağım. Bunların hepsini atalım. Başka adalar var mı bilmiyorum yani. Şurada küçük küçük adalar falan görmüştüm. Şunlar falan var. Hatta oraya doğru bir uçalım.
Hadi gidelim gidelim gidelim. Gittik mi? Vallahi gittik. Yine boya verdi. Burada ne var? Aa, burada da var. Aa, mushroom ineği var. Tamam, güzel. Bunları alalım hemen. Şöyle yukarı doğru atalım bunları. Şurada da bir yer var. Buraya da gidelim. Hop, uçuyoruz. Ha ha ha, işte bu. Kaçırmayalım. Tamam, güzel. Hop. Şuradan arkadaşlar. Buradan odun ihtiyacımızı karşılayabilirmişiz. Burada ne var? Evet. Fidanlar var. Büyük orman yaprakları. Vahşi kedi. Papağan. Kakao. Tamam, güzel ya. Başka bir yer yok sanırsam. Ya buralarda var mıdır? Aşağı bir atlayalım. Evet, aşağıda bir tane sandık varmış. Neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Baya güzel şeyler bulduk. Bir sonraki bölüm kocaman bir ev yapacağım buraya. Baksana, parti düzenliyor bunlar. <laughs> Parti düzenliyorlar. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.